Bu videonun konusu animatör kullanımı. VoxEdit animatör alanından çeşitli animasyonlara sahip modeller tasarlayabilirsiniz. İsterseniz yeni bir model yaratabilir, daha önce yaptığınız bir modeli açabilir, bir Vox dosyasını içeri aktarabilir veya en son çalıştığınız dosyaları hızlı şekilde açabilirsiniz. Animatör 6 tane alandan oluşur. Bunlar menü, skeleton paneli, timeline, çalışma alanı, library, inspector alanlarıdır. Bu panelleri isterseniz mevcut çalışma alanından ayırıp bağımsız şekilde çalışabilirsiniz. VoxEdit animatör alanında oluşturmak istediğiniz bir modeli parçalar halinde birleştirerek yaratırsınız. Bunu hazırlayacağınız animasyonlar için iskelet sistemi oluşturarak yaparsınız. Bu işlemleri yaparken de animatör ve modeller alanı ile birlikte çalışırsınız. Library alanından daha önce oluşturulmuş animasyonlu bir modeli içeri aktarabilir veya yeni modeliniz için parçalar oluşturmaya başlayabilirsiniz. Önce iskelet sistemi paneline geliyoruz. Root alanındaki menüden Create Child Node sekmesini seçiyoruz ve bir Child Node yaratıyoruz. Adına Controller diyelim. Bu bizim modelimizin merkez noktasını oluşturacak ve tüm modeli bu node'un altına ekleyeceğiz. Daha sonra oluşturduğumuz Controller node'u menüsünden yeni bir Child Node oluşturalım. Bu modelimizin ana parçası olacaktır. Birden çok ana parçanın olmasını istiyorsanız yeni Child node'larınızı Controller altına oluşturmanız gerekir. Eğer ekleyeceğiniz parçalar ana parçanın bir uzantısı ise ve modelleme yaparken objeyi taşıyacağınızda birlikte hareket etmelerini istiyorsanız Child node'ları ana parçaların altına oluşturmalısınız. Oluşturduğunuz bir node'a parça eklemek istiyorsanız kütüphane alanından objeyi bulun ve mouse'un sol tuşuna basılı tutarak iskelet sisteminde eklemek istediğiniz node üzerine bırakın. Obje sahnede gözükecektir. Sahneye koyduğumuz bir modeli isterseniz birden fazla kez kopyalayarak kullanabilirsiniz. Fakat her node'a sadece bir obje atayabilirsiniz. Yani kopyalamış olduğunuz obje yeni bir node olarak açılır. Objelerinizi sahnede hareket ettirmek için üst taraftaki menüden taşıma araçlarını kullanabilirsiniz. Shift tuşuna basılı tutarak sabit aralıklarla modelinizi taşıyabilirsiniz. Ayrıca modelinizin iskelet yapısını görebilmek için Rig butonuna tıklayabilirsiniz. Bu modelinizdeki ana parçaların altına eklediğiniz diğer parçalarla olan ilişkisini sahnede görmenizi sağlar. Inspector panelinde seçtiğiniz modelin koordinatlarını, kaç derece döndürdüğünüzü, özelliklerini görebilir ve değiştirebilirsiniz. Timeline alanını ise modelimize animasyon vermek için kullanıyoruz. Bu alanda 24 frame 1 saniye olarak hesaplanır. Yani 10 saniyelik bir animasyon için 240 frame'lik bir animasyon hazırlamanız gerekir.
Animasyon vermek istediğiniz objeyi iskelet sisteminden veya sahneden seçiyoruz. Timeline alanında sadece seçtiğiniz parça ve ona bağlı parçalar gözükecektir. Bir animasyon yaratmak için önce timeline alanına geliyoruz ve objemize bir başlangıç noktası veriyoruz. Bu noktada objemizin başlangıç duruşunu belirliyoruz. Daha sonra timeline alanından animasyonu bitirmek istediğimiz frame'e gidiyoruz ve bir bitiş noktası oluşturuyoruz. Bu iki nokta arası animasyonumuza vermek istediğimiz süre kadar olmalıdır. Verdiğiniz animasyon süresi yavaş veya hızlı olduysa bu noktaları taşıyarak frame sayısını azaltıp arttırabilirsiniz. Play tuşuna basarak yaptığınız animasyonu hareketli ve loop olarak görebilirsiniz. Modelinizdeki tüm animasyonları bitirdikten sonra parçalardaki noktaların hepsinin kapatıldığından emin olun. Bunun için Controller node'unu seçiyoruz ve timeline alanındaki en son keyframe'in bulunduğu noktaya gelip tüm parçalara yeniden bir keyframe ekliyoruz. Böylece animasyondaki parçaların tüm noktaları kapatılmış oluyor. Şimdi siz de web sitemizden VoxEdit indirerek kendi NFT'lerinizi üretmeye başlayabilirsiniz.